Onu mu çevirip duracağım burada gelişmişi varken.
Altın kaçıyor.
Kaçmaz.
Gidiyor, küçükler gidiyor.
La gitmez. Ana.
Gidiyor.
Bak hepsini dökerim de görürsün.
Eğer İsmet Usta'nın elinden giderse biz yandık ya.
Yok ya. Kaçırır mı o hiç?
Belki de ondan bulamıyoruz ya biz bunu.
Nurcan abla, Mustafa abi bir tane platin istiyor.
Görünüyor zaten.
Nurcan abla, terzi diyor ki bir tane platin ayırabilir misin bana?
Ne?
Yok böyle bir şey.
Terzi Mustafa platin.
Platin mi?
Evet.
Platin dolu ya.
Ey maşallah.
Platin dolu.
Bana ayır bir tane diyor, ayır.
Maşallah.
Bu da mı gol değil?
maşallah.
Bu da mı gol değil?
Anne.